Aspirinin ham maddesi nedir?
Batu biliyordur oğlum onu.
Söğüt, köknar, kavak, meşe, gürgen.
Gürgen Palamut üstü.
Tekrar sayayım mı şıkları?
Bir daha say şıkları.
Aspirinin ham maddesi nedir?
Kaç şık var oğlum?
Abi üç tane olması gerekmiyor mu ya?
Aga beş tane şık var işte.
Ha beş şık ha.
Söğüt, köknar, kavak, meşe, gürgen.
Nerede yazabilirim ki bunu?
Şıkları bir daha alabilir miyim?
Söğüt, köknar, kavak, meşe, gürgen.
Hepimiz yanlış yaparsak ne oluyor?
Pas.
Asmış.
Ya ben yanlış yaptım ya.
Tamam.
Ben emin değilim ya.
Ben okeyim.
Kimse emin değil zaten. Salladım yani şıkları.
üç, iki, bir.
Evet.
Bir.
Köknar dedim abi.
Köknar.
Söğüt.
Söğüt cevap.
Ya anasını bir tane kazanayım ya.
Çekin lan. Çekin lan.
Abi Köknar ama ya.
Ağda gelecek bu sefer.
Yanlış.
Ağda gelecek bu sefer.
Sen çek Serhat. Abi kök...
Ağda hadi ağda. Ağda gel.
Aga <laughs> adam geldi.
Sen nerede nerede? Çağması için.
Sonraki iki cevap, iki cezaya ortak olmayayım da başına ne geliyorsa gelsin.
A'da geldi arkadaşlar.
Adam geldi.
Ben yapıştırayım, ben ısıtayım sen şey yap.
Ben yapıştırmak istiyorum. Tamam.
Nasıl ısınıyordu bu? Böyle mi?
Öyle öyle.
Görünüyor muyum? Sen istiyorsan yine Serhat'ın telefondan kayıt alalım.
Bunu döndürebilir misin?
Yok yok, çekin buradan, bacak çok iyi çıkıyor, efsane.
A'da. Bu nasıl yapışıyor lan bu?
Yani aç.
Bak ayırıyorsun ikiye. Ayır onu öyle.
Biraz şöyle yapalım. Ben tutayım mı?
Abi bu da çok büyük lan, bana yapıştırdığın küçüktü senin.
Oğlum bu çok...
Hangisi bunun? Bu mu bu mu?
Tam şuraya yapıştır, fark
Aga onu değil.
Oğlum doğru düzgün ısınmazsa yapışır.
etmez. Şu şöyle yap, şöyle.
Isıttın mı bunu doğru düzgün?
Yani yapmaya çalıştım.
Yapıştır.
Abi hazır mısın Batu?
Okşa bir onu okşa. Sür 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 sür.
Hmm.
Dur biraz ben de yapayım.
Kanka bir dakika, bir dakika sakın çekmeyin şimdi, anlatıyorum algoritma. Emre bak.
<laughs>
<laughs> El böyle.
Evet, dinliyorum.
Ne algoritması?
Kanka yukarıdan aşağı çekeceksiniz de bunu ben ayaktayken çekin. Kanar mı?
Kanamaz.
O kadar değil ya.
Kanar mı bacım?
Yok be oğlum.
Kim?
Kana kanıyor mu bir de?
Serhat. Serhat.
Bilir oğlum, ne bileyim.
Hiç inandırıcı gelmedi değil mi?
Serhat sen mi çekeceksin ben mi çekeyim?
Osman kanamaz mı bir şey de.
Kanar birader.
Kanıyor mu bir de böyle?
Bunu tekte çekmeniz lazım.
Ne bileyim oğlum, bilmiyorum.
Evet. O, sen, sen mi çekeceksin ben mi?
Kanıyor mu?
Kanar tabii oğlum.
Hayır oğlum o kadar değil ya.
Yukarıdan aşağıya doğru tek. İkiniz aynı anda. Bir
<laughs>
Sen gel bana sarıl, sen bana gel.
İkiniz aynı anda çekse.
Ama alsam içini başını bir şey. Ben çekeyim mi? Ben çekeyim.
Hayır, hayır, hayır,
Hayır hayır.
Ben kend...
hayır, hayır, hayır.
Oğlum ben de hızlı çekeceğim.
Bunlar çıkıyor.
Abi biz hızlı çekmeyeceğiz ki belki.
He?
<laughs>
Tamam buyurun.
Çıkıyor çıkıyor.
Hazır mısın?
Hazırım.
Abi kökten kopartacağım diye çok kork.
Hayır abi ya.
Yukarıdan aşağı mı direkt?
Evet.
Ama çok sert olman lazım.
Hiçbir şey gelmedi oğlum.
Ne, ne gelmedi bir şey? Şunu bir kameraya göstersene.
Abi hiçbir şey gelmedi ya.
Hadi.
Isınmamış çünkü.
Isıtamamışsın.
Bir daha bir daha.
Ya.
Al.
Hayır hayır bir daha yok, bir daha yok.
Al al al.
Oğlum aldı
Ben bunu
<laughs>
lan, aldı, canım yandı tamam.
ben bunun zevkini almadım ki.
Ama bağırmadın ki, ama bağırman lazım.
Abi benim sakalım gitti ya.
Tam yine gelir.
Kanka tamam, A'da daha var.
Ağlayacak oğlum, sakalım gitti mi?
<laughs>
Hadi.
<laughs> Unutturacak. Bir ağda da sana abi.
Ağda.
Aa
Oo adam.
Ya abi Batu'ya gelenlerin hepsi bana niye geliyor ya?
da.
Baksana bu sefer ben çekiyorum.
Tamam. Oğlum deminkinde ben çekmedim ki.
Ben çekiyorum.
Batu'ya gelenlerin hepsi niye bana geliyor? Abi yok.
Ağda bu olmaz bu arada.
Oğlum doğru düzgün ısınması lazım.
Bu olmaz. Düzgün ısıtacağız bu sefer.
Aynen.
Lan bana mı oynuyorsunuz lan?
Yapacak bir şey yok.
Bana mı oynuyorsunuz lan? Bütün ce Bütün cezaları ben çektim lan burada.
Kanka sen kendin çekmedin mi? Evet abi ben mi çekmedim sana?
Hepsini ben çekiyorum lan.
Ben kağıdı nereye koydum?
Attım aşağı.
Ama nasıl mutluydu ya.
Şimdi bacaktaki kıllar gidecek mi? Abi başlamışken tıraş olmamışım.
Vurma ya.
Kuaförde oldum oldum.
Oldum oldu.
Serhat nasıl bir his?
Emre sana yapıyorlar değil mi?
Yok sana yapıyorlar. Nasıl bir his?
Hemen Serhat'ın telefonuna kanka gel.
Sana yapıyorlar.
Tıraş, e, kıllarını alacaklar Emre'nin.
Şş, bak bir Osman sen anlarsın.
Abi sakal gitti.
Sen ben anlarım ağdacı başı yok olmasın.
Kıllar gidiyor. Akşam da diyordum ben kafeye mafyaya çıkarız.
Yansa, yanan çakma.
Ver ben onu yaparım. Al sen bunu.
Bu tiple kafeye mi çıkılır lan?
Ver onu bana.
Oğlum ısıtıyorlar harbi, yapıyorlar ya.
Tamam tamam.
Aga.
İnşallah.
Cayır cayır.
Sıcak sıcak.
Sıcak değil de nane yedim ya.
Sıcaklığı hissetmedim.
Aga sıcaktı.
Abi hemen bekle de sana aynısını yaptım. Çat diye çekiyorsun amına koyayım. Tekme atarım vallahi tekme atarım.
O dur, dursun biraz bekle, bırak dursun.
Şu suyu şuradan alayım
Bacağını hissetmez aga.
Hmm. Sero iyi misin kanka? Daha çekme Emre.
Çünkü bir an tekme mesafemdesin de o yüzden.
Çok değil lan.
Ya senin ya, sana gelen cezalar bana niye geliyor ya?
Kanka.
ben.
Kanka üç deyince.
Çekiyorum. Ne?
üç.
Çektim.
Hiç acımadı. Hiçbir şey olmadı abi.
Sen ciddi misin?
Vallahi hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı abi.
Ya abi.
Ben niye ağda uzman gibi konuşuyorum?
Yapıştıramıyoruz biz, yapıştıramıyoruz. Sen Osman sen...
<laughs> Ben de her gün ağda yapıyormuşum gibi. Bunlar daha çok açık.
Evet.
Bekle bir.
Kaç soru olduk arkadaşlar? Hadi bakalım.
İlk Türk kadın tiyatro sanatçısı kimdir?
Bunu bilir ama edebiyatçı adam.
Aa oğlum mızık.
Ama bileceğiniz bir soru, sizin de bileceğiniz bir soru.
Aynen.
Adile Naşit, Çolpan İlhan, Afife Jale, Cahide Sonku. Sonku.
Neydi? Bir daha alayım mı?
Adile Naşit, Çolpan İlhan, Afife Jale, Cahide Sonku. Ha, bence bilebileceğiniz.
Bir daha alabilir miyim şıkları?
Adile Naşit, Çolpan İlhan, Afife Jale, Cahide Sonku.
Abi, abi bir ceza daha geliyor ya. Sinema oyuncusu ne?
İlk tiyatro, ilk kadın tiyatro oyuncusu.
Tiyatro mu? Siya...
Bir de alabilir miyim?
Bileceğiniz dediğine göre Adile Naşit'tir bu da.
Yok.
Okey.
Tamam mısınız?
Ama yazmadım. <laughs> Yazmadım bu arada Adile Naşit.
Evet. üç, iki, bir.
Afife Jale yazdım arkadaşlar.
Afife Jale.
Afife Jale.
Evet, tebrik ediyorum. Hepiniz yanlış bildiniz. <laughs>
Doğru bildik değil mi lan?
Doğru doğru. Galatasaray hangi yıl UEFA kazanmıştır?
E ben bilmem ki oğlum bunu.
Diyorsanız daha iyi oğlum.
doksan dokuz, iki bin, iki bin bir, iki bin iki.
Ha şık mı var?
UEFA değil mi?
Aynen.
Şey,
Kazanmıştır mı?
Aynen.
Avrupa Ligi mi yoksa Süper Kupa mı?
UEFA.
Avrupa oğlum bu.
Şampiyonlar Ligi amına.
Kaç dedin? doksan dokuz.
<laughs> Ne?
Hayır hayır bir de şey oynadılar ya.
Real Madrid'le şey Süper Kupa oynadılar.
Aynen.
Yok yok.
doksan dokuz iki bin.
Onu sormuyorsun değil mi?
iki bin bir, iki bin iki.
Oğlum hiç futbol bilgim yok benim ya.
Salla bir şey oğlum.
Yapacak bir şey yok.
Bir daha emin olmak için bakacağım.
iki bin birde şimdi şöyle bir şey oldu desek.
doksan dokuz, iki bin, iki bin bir, iki bin iki.
Ben Joker abimize güvendim. Evet, hazır mıyız? üç,
Ben hazırım.
Evet.
iki, bir.
iki bin bir.
iki bin, iki bin iki dedim.
doksan dokuz.
Aga. Aa.
iki bin değil mi?
iki bin.
iki bin.
Hep hiçbirimiz mi bilemedik?
Hiçbirini bilemedim.
İyi.
E tamam, daha iyi.
Bir dakika, sen ne dedin?
iki bin iki.
Oğlum sen uzaksın işte.
Uzaklık değil, şıklı soruydu ya kanka.
Ya.
onda on bile.
Şıklı soru olmasaydı sıkıntı yoktu.
<laughs>
Sana bir ne bir sakal makal geleydi ya yine.
Evet, devam.
İyi bildik ama ha. <laughs>
<laughs> Ama benim de futbolla alakalı bir şey yok.
Tamam, bu olur. Evet. Çok saçma. Arılar kaça kadar sayabilir?
Arılar.
Arılar beş, altı.
Umut yazdı bunu ya.
Bunu yapmayalım ya. Bu çok boktan bir soru.
Arılar kaça kadar sayabilir?
Yok oğlum, güzel sayı aslında da.
Arılar.
Hani kim saymış bunu, o da ayrı bir mevzu. Nasıl?
Bir daha saysana şıkları.
üç, dört, beş, altı.
Aga üç, dört, beş, altı.
Okey ben ya yazdım, salladım bir şey ama.
Bir dakika dur, ben de yazayım.
Ne alaka ya?
Ne? Aga ben de öyle düşündüm de öyle değilmiş. Değilmiş.
Bir dakika dur.
Arı ne alaka ya? Abi al şeyden bal peteğinden yola çıksam o değildir.
Tamam ha. Açıyorum. üç,
Yazdınız mı hepiniz?
Yazdım.
iki, bir.
dört abi.
dört demişim.
dört.
Altı dedim.
dört.
dört abi. Çek cezanı.
Emre çek.
Hadi bakalım.
Ben başta beştir falan dedi bana bal peteği.
Ben de öyle dedim de
Ben, ben de altı, bana da altı. Altı mantıklı yani.
Instagram kontrol.
Instagram kontrolü otuz saniye. Nerede benim telefon?
Sen sildin mi bu arada?
Sildim. on beş dakika olmuştu.
Mesajlara falan bakıyor musunuz Instagram kontrolüne?
Kızlar görmemiş herhalde.
hikaye atıyoruz. Hikaye veya post atacağız.
<laughs> Sırf tanıdıklar görmüş. Kurtuldum.
Ah. Kim bakıyor?
Edebiyat dünyasındaki bir namım vardı ya. Artık o yok. Tek fotoğrafını.
Ne yazalım?
Oğlum rezil etmeyin beni.
Efektli bir şey. Makyajlı makyajlı bir şey böyle.
Oo bak Serhat.
Dur, edebi bir değere hakaret edelim.
Ben bilmem. Onun uğradığını.
Edebi, Türk edebiyatından neye hakaret edebiliriz?
Şey mi o? Ağda paylaşıp A'dan gelmiş.
Nazım Hikmet Balondur.
Kanka süre açın. Süre açın abi otuz saniye.
Aa, o da olabilir.
Ama
A'dan, A'dan
Ağda vaktim.
Ama otuz saniye bir şey yok. Biz de tutmadık mı onu?
Ağda vaktim gelmiş de olabilir.
tutmadı aga. Attıktan sonra on dakika yani.
Ağda vaktin gelmiş olabilir.
Adam.
Eline verelim ağdayı. Ağdayı da çekin.
Hayır oğlum, ona, ona yaptırtamayız. Fotoğrafını çekebiliriz.
Abi saçıma baksana bir nasıl katılaşmış yumurtadan. Bundan sonra wax falan biter.
Bence Nazım Hikmet bir balondur gayet iyi.
Olabilir. Arkadaşlar.
Ama o da şaka sarılır. Tipe baksana.
Aynen ya.
Pamuk gibi adam ya, kimse ciddiye almaz ki.
Bundan sonra wax almayacağım abi.
Ne ne oğlum, bir şey söyle, ne yazalım?
Yumurtayı kafamda kıracağım sabahlara.
Nazım Hikmet balondur yazalım mı?
Ne ya ne? Abi adam hiç Nazım Hikmet Balondur demedim.
Oğlum tepki verin, poker face. Ne dersek diyelim poker face olmak zorunda.
En sevdiğin edebiyatçı kim?
Sen.
Ben edebiyatçı olamam.
Yine Serhat'ı dipten çekip <laughs>
Yine ben.
<laughs> Çok. Ona da şey yazın.
Ya kardeşim çek beni artık ya.
Fotoğrafı çekin. Ver coşkuyu kolonlar inlesin yazın ona da.
Efektli bir şey çek ya.
Normal çektim de bence.
Ha bu, bu da iyi, bu da iyi.
Kaç dakika duracak bu? on dakika mı?
on.
Nazım Hikmet'in bir balon olduğunu anlatmaya
Benimki on beş dakika durdu. Çalışıyorum.
on altı yirmi bir. otuz birde kaldırırım.
çalışıyorum.
Sesini alayım ben bunun da mı?
İnşallah bu video izlenir ya.
<laughs> Ay video elli izlenirse var ya çok kötü ya durum.
Entel adam. Şap. Şap. S S alındı. Devam. Abi şunu.
Tam Serhat'ın bilebileceği bir soru. Bir kedi sever bunu bilmeli bence.
Ne ya bu?
Kedilerin doğduklarında kaç dişi vardır?
Hiç doğmuş kedi görmedik.
Hiç doğmuş kedi görmedim ki.
Hey şık yoksa yakın olan kazanıyor.
Yani evet.
Evet.
Evet güzel.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Ha.
Oluyor mu kanka dişleri?
Niye olmasın? Salak mısın oğlum?
Doğduklarında mı?
Senin doğduğunda dişin var mı? <laughs>
Doğru.
Bak nasıl, nasıl manipüle ettim, hemen sıfır yazdı.
Sen de yazdın aynı şeyi gördüm.
Yo. Abi gördüyse baştan soruyu tekrar baştan
Ya gördüm derken lafın gelişi gördüm ya.
Göstermeseydi oğlum, göstermeseydi.
direkt çizerken <laughs> hareketi yaptım.
Neydi soru? Keş dişi çıkınca doğunca
<laughs>
Kaç dişi? Beş diş.
doğunca kaç dişi oluyor o mu soru?
Evet, kedilerin doğduğunda kaç dişi vardır?
Hadi kardeşim ya.
Sırf bizde yüksek yapmak var ya, bizde yüksek yapmak için sadece onu yazdı ya.
Hiç riske girmedi ya.
Yemin ediyorum. Başka hiçbir şey yok ya.
Evet, cevaplar.
Abi sıfır ya.
Sıfır.
yirmi altı.
Kediler doğunca diş olmaz ki oğlum.
Aga yirmi altı yazıyor.
Bak istiyorsan diş olmaz oğlum.
Aga yirmi altı.
Kanka yirmi
Serhat?
Doğmuş kedi, oğlum doğmuş kedinin dişi olmaz ki.
altıdır, niye yanlış olsun?
Emin misin?
Bence de olmaz.
Abi doğarken dişi mi olur?
Hemen bakıyorum.
Manyak mısın sen?
Aga yirmi altı aga.
İyi izle.
Var mıymış harbi?
Vallahi.
Kedilerin.
O sonra otuza tamamlanıyormuş.
Çek. Çek.
Neye?
Sonra otuza tamamlanıyormuş.
Çek.
Kedilerin doğduğunda yirmi altı dişi var.
Çek hadi hadi çek. <laughs>
Ya Emre çeksin oğlum. Biraz yavaş.
Ben de mi çekiyorum?
Evet.
Ben Arda'yı ısıtayım biraz.
<laughs> Bir çok iyi rakamdı.
Demiş ki buna da yani.
Hep senin yüzünden yanlış yaptık Serhat.
Oğlum ben bir şey demedim.
Acı biber.
<laughs> Hıçkıra hıçkıra.
Ver şuradan ya ver.
Yine bir yaptı ya. Oğlum geç, çok geç cevap verdin ama.
Oğlum size geç cevap verseydiniz hepinizi bitince soruyorum ben.
Kanka siz...
Aynen gözükmüyor zaten cevaplar ya.
İşte çok geç cevap vermek olmuyor.
Anlaşıldı.
Bakmadım oğlum ben.
Olsun. Adam götürüyor, <laughs> yine götürüyor.
Kaç tane yedin?
Yine
Ağda.
Şirin babayı.
krem şantili tokat.
Bunu ben atıyorum. A'dayı sen çektin.
Bir de tıraş oldu, ne tokat
Tamam.
Ne tıraş abla ya şimdi.
yer şimdi.
Şey iki tane süreceğiz mi yanağını krem şantiyi?
Göstereyim mi?
Hayır, elime
Aa, evet. Yok,
Elime
sürecek.
Elinle tokat atacak kanka.
elini
Ha, ele sürüp.
Aynen.
Kanka bunu da iyi vurmak lazım ama Sero.
Güzel. Ben, ben süreyim senin eline.
Abi ya.
Balkonda yapalım mı bunu?
Bunlar hep ben sanıyorum.
Balkona mı yapacak?
Balkon ne yapalım balkonda?
Gel şimdi bir öpeyim seni ya gel. Çünkü bunu vurmam gerekiyor hani. Kanka kusura bakma. <laughs> Vallahi.
Hakkınızı helal edin, ben gidiyorum. Abi
Vallahi dur bak.
Gidiyorum ben hoşça
nasıl vuruyor?
Kanka şöyle.
kalın.
Soldan da kapat. Kafayı buraya vurmayayım da.
Ganyotçu tokat at bir tane.
Kanka, kanka bak biraz bir adım öne.
Bir de tutuyor.
Abi bir de açı ayarlıyor ya.
İçinde kafanı, kafanı kır şöyle, tamam mı?
Kanka kulağıma vurma da.
Tamam tamam.
Bayılırsam kafayı direkt lap diye vururum.
Gözünü kapatmam lazım. <laughs> Çarpıyor kulağı gibi.
Allah'tan çıkarttım ha. İyi ki çıkartmışım. Yok. Hayır, bir de fullemiş direkt şantiye birden. Şaka gibi ya.
Serhat'cığım bir bakar mısın? Kameraya bir bakar mısın?
Abi böyle bakılır mı? Her yerinden şap şup akıyor.
Serhat.
Sor, son soru.
Oğlum harbiden bir olay
Bitirmiyoruz mu?
Son soru sor.
Tamam, son soru bir tane. Çünkü çok saçma oldu çünkü.
Sor.
Dev Afrika salyangozunun uzunluğu kaç santimdir?
Kaç santimdir?
Evet, <laughs> kaç santimdir?
Dev Afrika salyangozu.
Evet.
Dev diyor abi, bunda bir bokluk var.
Dev Afrika salyangozunun uzunluğu kaç santimdir?
Uzunluğu mu?
Evet.
Böylesine.
<laughs>
Mi böylesine?
Böyle durursa böylesine, böyle durursa böylesine.
Evet, dik durursa öyle olur.
Ha.
İkisi de ayrı mantık değil
Bir
<laughs>
ama.
dakika bir dakika yanlış o zaman.
O genişlik oluyor oğlum o.
Genişlik oluyor.
Aynen pardon.
Derinliği.
Tamam.
<laughs>
Bunu yine ben çekeceğim ya.
Sen yine öldün aga.
Yine bir tokat ye.
Yedin yedin bir tokat daha yedin sen.
Gördün mü?
<laughs> Kanka.
Yok da ben orada coşkunu gördüm yani.
Oh, şans yani, gerçekten bir şey diyemiyorum.
Yüz küsür yazdı Serhat.
Okey mi?
Oğlum söyle.
Okey.
Açıyoruz.
Herkes yazdı.
doksan kırk dedim ben.
Aga otuz dokuzdu.
Abi çocuk.
Abi kurtarıyor, her türlü kurtarıyor ya.
Sen nesin vicdansız.
Tarçın ye.
Mecbur tarçın kaldı oğlum çekmesi gerek.
Ya acı biber var ya tarçın. Tarçın ye geldi onda da.
Tarçın geldi.
Tarçın
Oo, yalnız tarçını yemek kaşığıyla biliyorsun değil mi?
Yemek kaşığı mı?
Bir yemek kaşığı. Aynen bir yemek kaşığı aldım.
Hayır.
Bir yemek kaşığı kanka tarçın.
Kim onu da ben yiyeyim. Yeter yiyeyim yeter. Şamar olanla döndüm getir bir de kusayım.
Kanka poşet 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 verin kanka, bunu at.
Şey çok fazla.
<laughs> Yok yok. İstediğin kadar.
Kusuluyor mu harbi?
Kanka yutamıyorsun direkt daha poşet de ver.
E tükürürüz.
He? Aynen tükürürsün.
Tükürürüz.
Buyur kardeşim.
Abi o ne öyle? Vallahi çok fazla.
Deviriyor muyuz? Bu iyi değil mi?
Lan çok çok.
Ya sor Cemler ne kadar dersin Cem? Ne kadar diyorsun? Bak.
Bu, bu bakarsan benim
Aga,
İyi oğlum zaten ceza çekmek zaten amacım.
bu çok fazla değil mi oğlum?
biraz daha dök istiyorsan da.
Ben pilavı böyle yiyemiyorum lan.
Biraz daha dök.
Aga normalde ben ona okeydim de yani çok diyorsan <laughs> üstüne yüklenmek istemiyorum.
Ya çok ceza çektim.
Tamam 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 yeter lan.
<laughs> Oğlum sana, sen niye bu kadar ceza çekti Serhat ya?
Bakayım.
Ay, çok mutluydu çünkü.
Çok mutlu, hala mutluyum ki. <laughs>
Üfledi lan, niye üfledi?
Acı acının var ya, ben param yokken de mutluydum.
Niye mi?
<laughs>
<laughs> Niye mi üfledi lan bu?
Abi tükürmem yok mu böyle püskürtmem ya?
E bari ağzında iki saniye tut bari çiğnemeden.
Öyle olacak zaten.
He.
Sonra çiğne.
Abi bu çiğneniyor mu bir de ya?
Çiğneyeceksin.
Ben tarçının sütlacın üstüne bile zor atıyorum abi.
Onu da herkes doğru bildi.
Adam sallaya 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 doğru cevap veriyor ya. Bir yazdı ya kedinin dişi.
İyi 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 iyi.
Hmm. Ağzıma yapmış. Abi bu ne? Dur dur.
Çocuk öldü lan adam.
<laughs> Ha tatlı düştü.
Aha, ağzım yanıyor lan.
Ağzından çamur akıyor adamın.
Emre bir cezam var biliyorsun değil mi? Bir tane çekeceğim.
Ha ben de mi çekiyorum?
Ha. Dur la Serhat gelsin.
Bu niye? Ne mi? Çıktı.
Tarçın seçti.
Okey.
O çıktı yani adamın.
Otur da kanka öyle ya yani.
Çok fena.
Görünmüyoruz ayakta.
Poşet poşet.
Bekle
<laughs>
Kanka şey çok kötü ya. Ağzımda yapıştı kaldı, hiçbir şey yapamıyorum.
Evet evet.
O ne?
İyi mi?
Al al onu oğlum adamı.
Oo ne lan öyle?
<laughs> Saç.
Şu, her kimse çekmemiş olsa tamam o kadar al
Kokla.
Şu etrafı görüyor musun kanka?
diyeceğim de.
<laughs>
Şu çocuk <laughs> çekti cezayı.
İyi mi Serhat? Sen söyle.
Gözümden yaş geldi abi, yeter yeter. Allah Allah düşmanımın başına vermesin. Direkt yiyeceksin mi? Manyak mısın oğlum sen? <laughs>
Oğlum dur bir tut, bir çiğne, bir yutmaya çalış.
Dur dur. Konuş bakayım, konuşabiliyor musun?
Konuşma konuşma konuş. Konuş konuş.
Bana bak.
Lan konuşma.
<laughs> Oğlum bir konuşsana.
Ne diyor?
<laughs> Ne diyeyim?
Faruk mu diyor?
Bir tane ceza çeksene.
Ağaç.
Çek ya bir.
A'da mı geldi? Pas.
Adam her
Abi adam her türlü çıkıyor ya.
Tarçın ye lan.
Çek bir tane daha çek.
Oğlum tarçın yesin ya. Gayet zevkli tarçın.
Tarçın herkes yesin o zaman.
Ejderha gibi oluyor. He diye dene hadi sen de dene.
İşi böyle yap.
Tarçın mı? Ver kanka.
Tarçın ver tarçın. Kaşık ver.
Kaşık ver.
Orada çekmecede.
Ben anlamadım ki, soruları biliyorum. Şanslıyım ama ceza çekecek.
Soruları biliyorum diyor ya bir de.
Sanki yedilerde bir şey yaptılar ha. Ağzına atıyor hemen poşeti.
Dilinin arkasında hisset de gör.
Al hadi ya hepsini al onun komple.
Oğlum ya amına koyayım.
At ağzına bir şey olmaz. Abi direkt ejderhaya dönüyor ya. <laughs> Gel gel kameranın yanına gel.
Konuş konuş konuş.
Gayet zevkli bir olay. Ben tarçını beğendim. Herkes çekip bunu çekmesin.
Peki sizin de denemeniz yok mu?
Yok.
Reji ekibinin de denemesi yok mu?
Seyircilere bir uyarıda bulun ya.
Ben ben bir oruçluyum.
Bunu evde denemeyin.
Tarçın da o kadar şey değil şimdi, abartma.
Burnumda hala tarçın var bu arada.
Burnumda mı?
Kulağımda da krem şanti var.
Kulağımda da krem şanti var, kafamda da yumurta var.
Amerikan pastasına döndü çocuk.
Kafamda da yumurta var mesela. Adam.
Ben böyle bu ne ya? Ne yaptık koyayım ya? Ürün inceliyordum en son.
Bir dahaki challenge'ı düşünebiliyor musun Batu?
Ha?
Bir dahaki challenge'ı düş- düşünebiliyor musun? Bu kadar şanslı olacağına inanıyor musun?
Aga son tur çek bir cezayı yap dedim.
Yok.
Kas çek.
Şanslı olacağına inanıyor musun?
Kanka bilemiyorum. Öldüm dirildim ama ya kapanışı yapacağım.
Oh. Çok kötüydü.
Ulan nasıl yıkıldı çocuk ya.
Sakal gitti. Kafada yumurta kırıldı.
Arkadaşlar da buradan daha çok bu tarz videolar için aşağıdan videoyu beğenebilir ve e, içeriklerimiz hoşunuza gittiyse abone olabilirsiniz.
Yorum yapmayı unutmayın.
Görüşmek üzere, esen kalın.
Bu ejderha.
<laughs> Zor lan bu.
Senin konuşmanı engellemiyoruz ki biz.